Evet, hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Demirden Elmasa serisinin yeni bir bölümüyle karşınızdayız ama bugün biraz daha farklılıklar var. Bugün biraz daha farklı bir konsept var. Bugün üzücü bir konsept var. Bakalım üzücü bir konsept neymiş? Maçımıza başlayalım. Sizin için biraz daha sırlı olsun. Oyunumuza devam edip analizimizi yapalım. Bu analize dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu diğer serinin analizlerinden biraz daha farklı bir analiz olacak. Hem kendimizi eleştirdiğimiz, hem takım arkadaşlarımızı eleştirdiğimiz, hem karşı takımın iyi yaptığı yönleri ortaya koyduğumuz bir oyun olacak arkadaşlar. Bu oyun gerçekten aşırı öğretici olacağını düşündüğümden sizinle paylaşmak istedim. Yoksa paylaşmak, paylaşmayacaktım normalde. Dilerseniz oyunumuza başlayalım. Karşıdaki arkadaşımız ismimden, ismimden dolayı benim, e, videolar çektiğimi görmüş. Ve şunu belirtmek istiyorum. Benim statlarımı görenler, yani win rate'imi görenler artık ona göre oyun oynuyorlar. Daha korunaklı oyun oynuyorlar. Kolay kolay kill vermek istemiyorlar artık. Bakın burada ne yapıyoruz? Level bir hareketini yapıyoruz. Level bir Darius çok güçlü biliyorsunuz. Minyonlara yaklaştırmıyorum arkadaşımızı. Ve şu an nehire doğru süreklediğim için buradan geçemez. Buradan geçirtmiyorum. Geçtiği anda hasar yiyecek. Flash'ını falan alabilirim yani. Normalde yine e, Ghost'u basıp üzerine gidebilirim arkadaşlar. Eğer şöyle yapmak istedim. iki level olursam öyle yapmak istedim açıkçası. Ama kendisi direkt geri döndü. Biz de böyle lane'i yavaş yavaş itip arkadaşımıza minyon kazandırmadan öne geçmek istiyoruz. Çünkü kendisi biraz daha pasif oynuyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Lane böyle gidecek arkadaşlar. Biz kendisine kill vermeyeceğiz. Biraz hafif ilerletelim isterseniz. Evet arkadaşlar, dakika üç buçuğa sardırdık. Şu an yine aynı şekilde bakın farm aldırmıyoruz. Bizim yirmi dört farmımız var. Karşıda Aatrox'un dokuz farmı var. Ve bakın ward atmıştık. Oradan da Warwick'in geldiğini görüyoruz. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben Nunu'nun geldiğini de görüyordum. Ama kötü yakalandım burada. Flash atmak istedim. Flash atmadan da bir şeyler yapabilirmişiz aslında. Burada biraz daha hafif biraz daha Nunu'yu bekleyebilirdim ama Nunu biraz daha geç geldi. Hafif böyle iki üç saniyede erken gelse çok daha iyi şeyler olabilirdi arkadaşlar. Base atacak mıyız burada? Galiba lane itmek istiyoruz. Yok, itmiyoruz. Base attık. Devam edelim. Bakın. Bakın Aatrox'un yapmış olduğu hatayı göstermek istiyorum. Büyük minyon wave'ini itmek istedi arkadaşımız. İtmiş olduğu için bakın kendisini kıskaça alıp yakalamak istiyoruz arkadaşlar. Bakın. Aatrox da gerçekten küçümsenecek bir karakter değil.
Benzersiz bir güç.
Kendisinin flash'ını aldık. Artık ölecek arkadaşlar. Bir şeyler deneyebilir. Ve ölüyor arkadaşımız. Ne yaptı? Hatası neydi burada? Büyük minyon wave'inde base atması gerekiyordu arkadaşlar. Hızlı itemezsiniz büyük minyon wave'ini. İtseniz bile arkadan gelen minyonlarla karşınızdaki adam onu freezeleyebilir, dondurabilir o lane'i ve çok geriye düşebilirsiniz. Bakın biz şu an ittik lane'imizi. Buraya ne yapacak? Crashliyor bakın. Tam crashlemiyor Aatrox'tan dolayı. Ama Aatrox itmeyi tercih ediyor. Bence itmeseydi daha iyiydi oyunun için. Burada bakın kurtçukları alacak ama biz yokuz. Ama yine direkt oraya doğru yürüyoruz arkadaşlar. Şu an bence yapması gereken mide değil de topa gelmesiydi arkadaşımızın. Çünkü Fizz zaten ölecekti. En azından Orianna'yı da öldürmüş oldu. Biz de lane'imize geldik arkadaşlar. Kendisine ulti kullandırmak istiyorum. Ultisi kullanınca çok güçlü biliyorsunuz. Bakın burada ulti kullandırmak için hamle yapıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Çok yüksek bir hasarı var. İlk başta direkt bunu kasmak istedim ama bunu kasmama rağmen gerçekten güzel hasar çıkartıyor. Burada bota gank geliyorlar arkadaşlar. Şu an üçe üçte kaybederler açıkçası burayı. Bizim durumumuz yine normal. Yani kaybetmeleri normal çünkü Jinx sonradan scale olan bir karakter. Ve Orianna Fizz'in önüne geçmeye başlamış bile. dört kere ölmüş Fizz. Şu an takımımız için kötü bir senaryo başladı arkadaşlar. Warwick için çok iyi gidiyor oyun. Orianna için çok iyi gidiyor oyun. Bot için çok güzel oyun gidiyor. Biz iyi durumdayız. Kötü değiliz. Ama snowball olmamız lazım normalde. Daha iyi olmamız için. Bakalım yapabilmiş miyiz? Bakın burada lane'imizi itiyoruz. Base taktiğiyle Fizz geldi. Fizz'in gelmesi biraz kötü bence. Bakın lane itmiş ama şu an lane büyük ihtimal crashlemiş. Öldürmek istiyoruz Aatrox'u. Bakın abi hasara baksana ya. Biraz geri duruyorum arkadaşlar. Evet, güzel bir şekilde alıyoruz. Aslında Fizz'e salmak isterdim. Ama ne olur ne olmaz biliyorsunuz Aatrox'un skill'lerinden can yenileyebiliyor ve bakın iki wave kaybetti burada Fizz. Onun için çok kötü oldu açıkçası. Ve ben burayı itip base'imi atacağım arkadaşlar. Durumumuz fena değil. Devam edelim. Bakın Fizz hala ölüyor. Fizz hala ölmeye devam ediyor. Orianna Snowball'a bağlamaya devam ediyor. Ee, biliyorum Fizz'e karşı, e, Orianna'ya karşı güçlü, güçlü değilsiniz o kadar ama bakın burada hafif freezelemek istiyorum arkadaşlar. Nunu gelecek çünkü. Evet, Nunu'nun geldiğini görüyoruz.
Direkt flash'ımızı atacağız arkadaşlar burada. Çünkü hiç hataya gerek yok. Çünkü bu çok kritik bir kill. Neden kritik bir kill arkadaşlar? Kendisinin teleportu yok. Var mı? Teleportunun olmaması lazımdı. Hmm, teleportu gelmiş bu arada. Lane'i itmemiz lazım. Bakın burada kurtçuya giriyor Nunu kardeşimiz ama beklemesi lazım. Benim bu lane'i itmem lazım arkadaşlar. Yoksa geri düşerim. Beklemiyor. Ne yapıyor? Ölüyor arkadaşımız. Beklemesi lazım. Çünkü bakın. Fizz burada yok. Bak minyonlar kaybediyor. Orianna burada. Warwick de zaten orada. Öyle olduğu için burada çok kritik şeyler kaybediyoruz arkadaşlar. Birincisi kurtçuklar. İkincisi öne geçmiş olduğumuz lane'de öne geçmiştim. Tam snowball'a bağlayacaktım. Ve ben burada mi-, minyonlar kaybedeceğim. Bakalım başka ne kaybedeceğiz. Burada base atmak istiyoruz. Bakın minyon ittiği için çok Orianna şu an çok rahat konumda. Çok kritik hamle Orianna'dan. Kendisini tebrik etmek gerekiyor. Çok kritik bir hamle. Çünkü bir saniye daha geç gelse arkadaşlar orada çok üstünlük sağlayacaktım. Çünkü bir hit daha vursam, ulti atsam orada çok büyük bir üstünlük sağlayacaktım. Aatrox bir daha oyuna geri dönemez. Burada oyuna geri dönmesi için bakın plate alıyor. Kaç plate alacak bakalım. iki. Bakın. üç plate. dört yüz elli gold arkadaşlar ve asist aldı. Yani altı yüz gold. iki kill'lik bir durum var orada. Ama çok fazla abarttığı için biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın. Hemen cezalandırıyoruz. Aatrox yine hatayı yaptı. Biz de cezalandırdık. Burada Fizz yine ölüyor arkadaşlar. Botun durumu iyi değil arkadaşlar. Fizz'in durumu hiç iyi değil. Bakın burada Warwick geliyor. İkisini büyük ihtimal alacak. Warwick de Snowball'ı iyice bağlayacak arkadaşlar. Maalesef. Maalesef. Yani sadece bizim kasmış olmamız oyunda çok üzücü bir olay arkadaşlar. Fizz hala ölüyor. Ölmese burada daha worth'tu ama öl-, öldüğü için kötü durumlar yaşanıyor. Biz de burayı itip base atacağız arkadaşlar. Devam edelim. Evet arkadaşlar, mid'e doğru yürüyoruz. Normalde bu kadar erken düşmemesi lazımdı mid'in. Mid'in erken düşmesi bizim hiç işimize yaramadı arkadaşlar. Bakın kule alamadık. Burada Orianna'yı keseceğiz ama büyük ihtimal kulemizi vermiş olduk burada. Orianna'nın daha da ileri geçmesini istemiyoruz arkadaşlar. Bakın orada kovalarken neler kaybettiğimizi söylemek istiyorum. Kill alacağız ama İşi şansa bırakmak istemedik arkadaşlar. Flash olur falan filan diye. Flash'ı yokmuş ama bilmiyorduk. Bakın burada Aatrox kulesini alacak. Normalde bizim normal şartlarda bizim kuleyi almamız lazım değil mi? Biz ne yapmamız lazımdı arkadaşlar? Kuleyi alacaktık. Lane'i itecektik. Mid'e yürüyecekti. Bota yürüyecekti falan. O yüzden sıkıntı oldu. Burada Nunu trollüyor oyunu. Evet, buradan da bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Devam edelim. Burada da biz fightlamışız bu arada. Flash'ımız falan gitmişti. Her ne kadar çok kill olsak da arkadaş karşımızdaki Aatrox, bunu unutmamak lazım. Karşının e, early matchup'ı daha iyi arkadaşlar. Early'de kas-, taşıma potansiyeli daha iyi. Early'de biraz daha direnç göstermelilerdi. Bizim midimiz, botumuz çok daha biraz daha direnç göstermeleri gerekiyordu normal şartlarda. Direnç gösteremediler. Bakın kuleleri kaybettik. Ve bizim, bizim de koridorumuza yansıdı arkadaşlar. Bu biz bota gitmek zorunda kaldık. Mid'e gitmek zorunda kaldık. Yani bu bize çok şeyler kaybettirdi mi? Kaybettirdi. Burada bakalım kill alabilecek miyiz? Burada bırakıyorum Taric'i alsınlar diye. O kill bana kalıyor. Burada artık Aatrox ve Orianna'yı yakalamak istiyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun Rakan'dan. Güzel bir şekilde almış olduk ama bu bize pek bir şey kazandıracak mı sanmıyorum arkadaşlar. Alamet alacağız büyük ihtimal. Alamet almak isteyeceğiz. Level'ımız güzel durumdayız. Bakın on level Warwick var. Onun dışında on level Ezreal var. Ya, takımımızdakiler falan bize yaklaşamamış fazla. Burada kuleyi almak isteyeceğiz arkadaşlar. Bakın on bir level, on iki level. Yani level olarak çok üstünüz. Burada bunu kovalamaması lazım arkadaşlar. Ben de yardıma gidiyorum ama. Bakın Fizz'in yapmış olduğu şey ne biliyor musunuz? Yakından ulti atmak. Bakın. Yani hata üstünde. Bak burada iki yerde ben öldüm arkadaşlar. Bir, kule altı. Çok ağır bir mağlubiyet. Orada kurtçuk. Çok kritik bir yerde orası. Çünkü sadece ben ölmedim. Nunu da öldü ve o kurtçuk kaybettik. Burada ne oldu arkadaşlar? üç kill verdik burada. üç kill artı, artı alamet. Daha deminki oyunda ne yaptık? Biz burada kill aldık ama karşılığında daha ne yapabildik? Hiçbir şey yapamadık. Ama karşı takım kill aldıktan sonra objektif alabiliyor arkadaşlar.
Ve öyle bir şekilde e, durum var. Bizim için talihsiz bir oyun. İki ölümümüz var ve o iki ölüm de çok ciddi bir zarar bizim açımızdan. Çünkü o iki ölümde ölmesek daha da snowball'a bağlayacağız. Belki erken oyunu çok daha iyi taşıyacağız. Çünkü biliyorsunuz late'e kaldıkça Darius düşüyor arkadaşlar. Düştüğü için de kaybetme potansiyeliniz artıyor. Ama takımımızda Jinx var. Jinx vardı. Bakalım bir şey yapabilmiş mi? Çünkü late olarak bir Jinx var. Fizz zaten çok kötü durumda. Görüyorsunuz üç on bir. Çok kötü bir K D A. Devam edelim. Bakın burada mid'i de kaybediyoruz arkadaşlar. Sadece alamet değil, mid'i de kaybediyoruz. Bakın daha doğmamızda ne kadar var? sekiz saniye var. Çünkü level olarak çok yükseğiz. Ve burada bak Aatrox karşı kuleye vuracak. Yani kaybettiğimiz şeyler çok ciddi şeyler arkadaşlar. Devam edelim. Evet, burada Aatrox'u keseceğiz arkadaşlar. Ama Aatrox'u kesmemizin pek bir manası olduğunu düşünmüyorum. Yine de yani Nun da çok kötü bir oyun geçiriyor arkadaşlar ya. Bayağı kötü bir oyun geçiyor. Ve iki kill birden alıyor. Bayağı kötü abi. Gördünüz mü? Kaybetme üzerine kaybetme. Kaybetme üzerine kaybetme. Biz bu topu itmemiz lazım. Çok geri düştük. Bir şeyler yapmamız lazım. Bensiz giriyorlar. No, şu an takımda en iyi durumda olan kişi benim. Bensiz fight'a girmeleri çok yanlış. Ben söylememe rağmen, çıkın dememe rağmen giriyorlar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu oyun solo queue. Hatalar çok oluyor. Sabırsızlıklar çok oluyor. Ama bunu da cezalandıran bir karşı taraf var. Devam edelim. Bakın burada bir oyun yapmak istiyoruz arkadaşlar. Orianna'yı yakalamak istiyoruz. Ve yakalıyoruz da. Güzel bir kill aldık arkadaşlar. Topa gitmem gerekiyor arkadaşlar. Topun e, minyonlarını itmem gerekiyor maalesef. Ama arkadaşımız çok kötü bir oyun abi. Bakın bu kadar kötü olamaz. Senin canın az. Sen Warwick'in pasifini çalıştırmışsın. Bak. Şimdi burada Jinx ölecek. Allah'tan Rakan iyi oynadı. İyi oynadığı için Jinx'i kurtarıyor. Burada base atması lazım. Fizz de midi itiyor. Bence normal. Güzel bir play. Midi itip bu kuleye vurması lazım. Biz alameti gördükten sonra direkt bota doğru base attık arkadaşlar. Fizz'in midde kuleyi alması lazım normalde. Alamadı. Kötü bir durum. Burada bir oyun yapmamız lazım arkadaşlar. Çok güzel.
Bu da Aatrox teleport attı yanlış bir konum aldığı için. Bence yanlış bir durum. Bakın abi çok kötü bir durum ya. Maalesef çok kötü bir durum arkadaşlar. O da şu. Bakın biz Darius oynuyoruz. Darius'un olayı nedir arkadaşlar? Eğer engage atamıyor. Engage karakteri lazım mı? Lazım. Rakam var evet ama karşıya bakar mısınız abi? Kaçabilecek hero'lara bak. Ezreal, Taric, Orianna, Warwick. Yani çok sıkıntılı bir matchup ve ben karşıyı göremeden bu pick'i aldım arkadaşlar. Bu pick'i almak durumunda kaldım. Ve size video çekmek istedim açıkçası. Ben Darius'a hakim bir zatı muhterem değilim. Top lane'de de hakim bir zatı muhterem değilim. Ben farklı hero'larla videolar çekerek size göstermek istiyorum. Ama bakın bu oyun en büyük örneği arkadaşlar. Hakim değilim hero'yu ama hakim olmama rağmen çok iyi durumdayım. Bakın karşının minyon kesme durumlarına bakın. Biz o kadar atraksiyonda bulunmamıza rağmen minyonda iyiyiz. Level olarak da çok iyi durumdayız. on beş level'ız. Bakın bize yakın yok. Hep on dört level yani en yükseği. Ama takımımız early game'i o kadar kötü kaybetti ki arkadaşlar. Late game'i toparlamak çok zor. Çünkü bu karşının kompozisyonu daha güçlü bizim kompozisyona. Bir de benim yerim. Ben mesela şöyle düşündüm hep bu maçta. Vladimir oynasaydım mesela bu maç. Aynı bu spell şeylerle ee, ürün değil de işte Ghost'la falan şu karşıyı yok ederdim ben arkadaşlar. Çünkü daha hızlı ulaşabilirdim. Daha iyi oyunlar, play'ler yapabilirdim. Ama Darius oynadığımız için kısıtlı imkanlar var elimizde. Yanlış bir play. Fizz oynamasını bilmiyor arkadaşlar bu arada. İlk olarak Q ile girmesi lazım. Biraz vurup sonra E ile son vuruş yapması lazımdı. Hatalı bir oyun. Dragon'a gelin diyorum burada. Bu arkadaşımız kendi başına, bakın kendi başına ne yapıyor? Alamete giriyor. Nunu çok kötü bir oyuncu arkadaşlar. Buradan görüyorsunuz. O kadar hatalı playleri var ki onun hatalı playleri bizi yokuşa sürüklüyor. Fizz çok kötü bir oyuncu arkadaşlar. Onun hatalı oyunları bizi yokuşa sürüklüyor. Bot lane'imiz o kadar fena değil. Bakın Jinx yine ölmüyor. Ölmemeye çalışıyor.
Çünkü Jinx'in durumu belli. Sonradan scale oluyor. Ama lane kötü durumda. Hemen lane'i early'de kaybedilmiş. Early'de kaybedildiği için scale olma durumu daha da gecikiyor. Güçlenme durumu. E bizim durumumuz, biz early'de güçlüyüz. <laughs> Early'yi taşımamız lazım ama early'yi taşıttırmıyorlar. Çünkü direkt kuleler gittiği için bir şey yapamıyoruz. Çünkü biz kuleye alacaktık, mid'e falan gidecektik. Bir play'ler yapacaktık. Olmadı. O yüzden sıkıntı yaşadık. Burada bir oyun olacak arkadaşlar. Ulti değmeden Aatrox'a atmak istedik. Orianna'yı yakalamak istedim burada arkadaşlar. Güzel. Bakalım penta yapabilecek miyiz? Burada bırakmak istedim arkadaşlar. Ultim vardı aslında ama yetişmediği için mecbur direkt ultiyi salladım üzerine. Jinx'in almasını isterdim buradakiler. Beşini de Jinx'in almasını isterdim arkadaşlar. Bana kaldı. Üzücü bir durum açıkçası. Hani Vladimir olsam çok sevinirdim bu duruma ama Darius'ken pek sevinemiyorsunuz. Burada Baron'u alacağız. Bir anda işler tersine dönmeye başladı ama şunu unutmamak lazım. üç tane Dragon'ları var. Bir tane Dragon'a oyun çok kötü duruma gelebilir. Burada yine deniyoruz bir şeyler. Abi çok şey ya. Durum ne biliyor musunuz abi? Şöyle bir durum var. Adamlar kaçabiliyor sürekli. Sürekli kaçıyorlar ve yetişemiyorsunuz. Yani Ghost'umuzun olması lazım. Flash'ımızın olması lazım. Orada flash'ımız var diye ulaştık. Çok zor. Bakın bot lane alıyor. Burada birisini base atıp burayı tutması lazım. Çıkın diyorum abi. Abi flash atıp duruyorlar ya. Ve Fizz yine ölüyor. Evet, devam edelim. Bakın Nunu ile Fizz zorladıkları için arkadaşlar ne oluyor? Bakın burada Ezreal alıyoruz arkadaşlar. Bakın Ezreal alıyoruz ve Dragon alacağız. Bakın Nunu ile Fizz olsa çok güzel şeyler olacak burada. Yine Dragon'ı alacağız bu arada. Çünkü iyi durumdayız. Güzel. Dördüncü Dragon'ı vermedik onlara.
Devam edelim. Burada Aatrox'u niye yakalıyoruz arkadaşlar? Çıkmamız lazım artık. Oo, Jinx'i görmesi çok kötü oldu. Birebir takas ama. Abi Nunu'ya baksana ya. Nunu bayağı satıyor oyunu abi. İzledikçe sinirlendim bak şu an. İzlerken de sinirlenmiştim. Daha takım arkadaşlarına sallıyor ama kendisi bayağı bayağı ağır trollüyor oyunu. Yani Fizz de, Fizz de trollüyor ama Fizz de bir şeyler yapabiliyor ama arkadaşlar. Açık söylemek gerekirse hasarı falan var. Yine bir fight'e girince bir kişi düşürebiliyor. Ama Nunu bayağı bizi yalnız bırakıyor fight'larda. dört kişi falan kalıyoruz. Bakın burada Baron var. Baron, Baron'dan önce ölen bir Nunu var. Ne yapalım buraya? Buraya bir şey yapamazsınız arkadaşlar. Karşının kompozisyonu iyi. Şu an late olarak çok güçlüler. Bizde Jinx var. Tamam. Ama Jinx hala scale olamamış. Bakın. Hayalet var. Yuntal var. Daha ebedisi yok. Yuntal yerine direkt ebedi çıksa daha iyi olurmuş ama çıkmamış. Bu da çok kötü bir durum. Burada bir şeyler deneyeceğiz bu arada. Burada Orianna'yı oyalıyoruz arkadaşlar. Maalesef Warwick arkada herkesi alıyor arkadaşlar. Burada ölüyoruz arkadaşlar. Takımda herkes ölüyor. <laughs> Orianna'nın ölüşe bak. <laughs> Burada güzel bir play yapıyoruz arkadaşlar. Aatrox'a doğru. Bazen bazı şeyler yetmiyor arkadaşlar. Bazı şeyler yetmiyor arkadaşlar. Her şeyi yaparsın ama yine de yeterli olmuyor. Devam edelim. Burada Dragon var. Burası çok önemli ama ben yokum. Benim olmadığım yerlerde pek bir şey yapacaklarını düşünmüyorum arkadaşlar. Onun için bakalım neler olacak. Girmeyin dedim buradan. Yetkiyi verdim, girmeyin dedim. Çalamıyordu arkadaşımız. Ve ölüyor. Flash'ı gitti. Ve Baron alacaklar arkadaşlar. Burada oyun çok çıkmaza geliyor artık.
Burada Fizz de ölecek arkadaşlar. üç kişiyiz. Son çırpınışlarımız artık arkadaşlar. Bakın. Çok ağır. Çok ağır bir mağlubiyet arkadaşlar. Bu oyunun hakkı win'di. Ama maalesef kaybettik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bakın görmüş olduğunuz gibi elimizden geleni yaptık. Nasıl kaybettik bu oyunu? Bu oyunu early kaybettirdi arkadaşlar bize açıkçası. Early'yi çok ağır bir şekilde mağlup olduk. Daha doğrusu jungle. Bot lane, mid lane ağır kaybetti early game'i. Early game'i ağır kaybetmeleri benim taşımama mani oldu arkadaşlar. Çünkü ben de Darius oynuyorum. Darius tabi hakim bir değilim. Hakim değilim Darius o kadar. Ve taşıma potansiyelim azalıyor hakim olmadığım için. Bir. Oyun bilgisi var, evet doğru ama Darius'la belirli bir noktadan sonra arkadaşlar taşıyamıyorsunuz. Çünkü Darius late'i late'de düşen, gücü düşen bir karakter. Öyle olduğu için ne oluyor arkadaşlar? Late'de düşüyorsunuz. Ve late'de Jinx'in yükselmesi lazım. Ama hala bakın şu an kaybettiğimiz anda bile üç tane item alabilmişti. Karşısındaki Ezreal'e bakın. bir, iki, üç. Üçüncü item bitmiş. Bu, bu itemler de çok değerli. Dördüncü item bitiyordu. Ve zaten Orianna'yı saymıyorum bile. Bize oyunu kaybettiren arkadaşlar kötü bir oyunculuk, kötü oyun bilgisi diyelim. Bunu böyle göstermek istedim. Böyle oyunlar çok oluyor. Bu serilerimde çok oluyor arkadaşlar. Ve bu başıma çok gelebiliyor. Ee, her oyunu kazanamayabiliyorsunuz. Kazanamayabilirsiniz ama sizin böyle oynamanız oyunlarda oyunları kazanmanızı arttırır arkadaşlar. Potansiyelinizi arttırır. O yüzden her takım ne kadar kötü olursa olsun siz iyi oynayın. Elbette günün sonunda siz daha iyi konuma geleceksinizdir arkadaşlar. Emin olun. Her oyunda, neredeyse her oyunda, her kötü oynadığınız oyunlar da olabilir. Benim de oluyor. Bu şekilde oyunlar çıkartırsanız, biraz daha sakin, oyunu kazanmaya yönelik hamleler yaparsanız çok daha ilerlersiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenirseniz çok daha sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.